Mario gel hot dog alalım.
O Luigi.
Bu mantıklı fikir.
Luigi dikkat et!
Mario beni kurtar. Iu, iu, iu. Luigi kardeşim iyi.
Paraları öde la.
Üzgünüm Luigi.
Paraları öde la.
Ödemeyeceğim lan.
Sonraki gün. Oo, bir üniversiteye girip kardeşimi kurtaracağım. Şimdi ders yapıyorum. Kitap okuyorum. Mario sınavdan F aldım. Seni orospu çocuğu. Üniversiteyi bitirdim. Laboratuvara girdim. Oo, şimdi de matematik öğreniyorum. Bununla kardeşimi kurtaracağım. Sonraki gün. Luigi'yi kurtarmaya geldim.
Paraları ödemedi orospu.
Param yok zaten.
Luigi geliyorum.
Iı, kardeşim.
Bu ilacı al. Wahoo. Şimdi de bu da götünü sıkacağız.
Wow wow almayayım.
Yoksa ölürsün la.
Vaa.